Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Ford Fusion 1.4 dizel 2006 model aracımızın yağ değişim videosunu hazırlayacağım. Yağ değişiminden önce eğer aracınızda hafif yağ kaçaklarınız varsa Castrol Magnatec dizel 1040 dizel araçlar için olan yağımız, yağ filtremiz ve yağ karter tapamızı hazırlıyoruz. Yağ değişimine başlamadan önce yağ çubuğu ve motor yağ kapağını açıyoruz. Sonrasında aracın altına geçip yağ karter vidasını söküp yağımızı boşaltacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aracın altına geçtik. Gördüğünüz gibi yağ karter vidamız burada. Yağın dışarıya akmaması için bidonumuzu hazırladık. Ve 22 numara lokma anahtarımızla birlikte yağ tapasını sökme işlemine başlıyoruz. Evet, yavaş yavaş yağ karter vidamızı sökeceğiz. Evet. <clears throat> Yavaş yavaş gevşedi. Vidamızı yavaş bir şekilde alıp yağın boşalmasını sağlayacağız. Evet, yağımız boşalmaya başladı. Gördüğünüz gibi akıyor şu anda. Yağımız bayağı bir bozan, rengi koyulaşmış. Yağın aktığını siz de görüyorsunuz. Yağ tamamen boşaldıktan sonra karter vidamızı tekrar takıp yeni yağ doldurma işlemine başlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız artık boşaldı. Yavaş yavaş süzülüyor. Ben iyice bekleyeceğim. Tamamen içindeki eski yağ boşalsın. Eski yağ boşaldıktan sonra yeni yağ ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yağ boşaltma işlemini bitirdik. Şimdi sırada yağ filtresini sökme işimiz var. Ben bunun için turbo hortumunu çıkardım. Çünkü daha rahat bir şekilde ulaşılıyor. Yağ filtre sökme aparatıyla yağ filtremizi gördüğünüz gibi söküyoruz. Gevşettik. Artık onu elimizle yavaşça alabiliriz. Yağ filtre anahtarımızı çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi normal vida söker gibi yağ filtremizi çıkaracağız arkadaşlar. Şu anda yağ filtresini söküyorum. Evet, yağ filtremizi aşağı bıraksak olur arkadaşlar. Yağ filtremizi söktük. Oradaki yağları da boşalttıktan sonra yeni yağ filtremizi takıp işlemi sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, yağımız tamamen boşaldı. Şimdi yeni yağ tapa vidamızı yerine sıkacağız. Bu işlemi bitirdikten sonra yağ filtresini takıp yağ doldurma işlemine geçiyoruz. Evet, yağ tapasını takalım. Evet, sıkıyoruz arkadaşlar şimdi.
Evet. Yağ tabak vidamızı taktık. Gördüğünüz gibi yeni yağ tabak vidamızı da taktık arkadaşlar. Birazdan yağ filtresini takıp yağ doldurma işlemine geçiyoruz. Sizlere yakından göstermek istedim. Şimdi yağ filtresinin içerisinde gördüğünüz bir delik var. Yeni yağ filtremizde de şöyle bir çıkıntı var. Bunu oraya denk gelecek şekilde oturtup kapağını kapatacağız. Evet. Şimdi yağ filtremizi dediğim gibi oturttuk arkadaşlar. Yağ filtre kapağını takıp bu işlemi sonlandıracağız. Evet. Ha, bu arada yeni yağ filtresinin içerisinden bir tane conta çıkıyor arkadaşlar. Bu contayı da elimle gösterdiğim kısma yeniden yerleştiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Yağ filtre kapağımızı da kapattık. Biraz sonra tekrar turbo hortumunu bağlayacağım. Turbo hortumunu bağladıktan sonra da yağ doldurma işlemine başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi araç için aldığım 10-40 dizel araçlar için Castrol Magnatec yağı yavaş bir şekilde dolduracağım. 4 litre yağın tamamını boşaltacağım arkadaşlar. Burada bir kesip kontrol etmek istiyorum.
Evet. Devamını da ilave ediyorum arkadaşlar. Yağı da koyduktan sonra yine de ne olur ne olmaz altından bir kontrolünü yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi herhangi bir yağ kaçağımız yok arkadaşlar. Artık aracımızı güvenle çalıştırıp kontrolünü yapabiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle yağ değişimini bitirdik. Bütün parçaları yerine monte ettik. Aracımızı çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bir de yağ kaçağı var mı yok mu yine kontrolünü yapalım. Videoyu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi çok da zor olmayan bir işlemdi. Aracımızda herhangi bir sıkıntı yok. Çalışmasında bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir işlem. Füzyonculara selam olsun.